Ekin şu anda geliyor. Tur olarak bakalım yetişebilecek mi? Ekin burada dışarı taştı bakalım. Aracı son anda toparladı. Evet, bakalım Zekeriya e, ilk yarış tamamlamıştı. İlk bakalım kimler çıkacak piste, izliyoruz. Ferrari'ler gördüğünüz üzere piste çıkış yapıyorlar. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi alfa Tauri piste çıkış yaptı. B V T Racing Point'lerde bir garajda hareketlilik görüyorum. Onlar da çıktı. Mercedesler de çıktı şu anda garajdan dışarıya. Sıralamanın ilk turu Ufuk'la yine Ferrari ile başlamış oluyor. Bakalım nasıl turlar izleyeceğiz. Sizi Ferrari motoruyla baş başa bırakıyorum derken Ufuk arkadan kayma yaşadı. Büyük ihtimalle turu da silinecektir diye tahmin ediyorum. Racing Point'ler arka arkaya gidiyor şu anda. Sanırım bir sıkıntı çıkmaz. Ufuk ilk sektörü mor geçti fakat çok hata yaptı. Bu arada Racing Point'ler yine bir temas yaşandı sanırım. Bir spin geliyor, Ali ve Efe birbirine çarptı. Büyük ihtimalle Racing Point'ler ilk sektörde sarı bayrağı gösterme, göstermek zorunda kaldı. Yine bir sarı bayraklar. Bu sefer yine Efe sanırım. Ali, hayır Efe, Efe yolla kalıyor ve diskalifiye oluyor. Ali ve Efe cidden e, biraz daha dikkatli olmaları gerekiyor. Gördüğünüz üzere arkadan ciddi kayma yaşıyor. Ali takım arkadaşı zaten şu anda diskalifiye oldu. Çünkü duvara girdi ve <laughs> yarışacak aracı kalmadı kendisinin. Durmaz bakalım E R S'yi köklemiş şu anda. Durmaz geldi onun arkasından da. Durmaz burayı bir de sıkıntılı döndü aslında. Bakalım neler yapacak Durmaz. bir sıfır üç, bir sıfır dört ve bir sıfır beş ile kendi turunu biraz daha geliştiriyor fakat yeterli değil Hypex'i ve Turtle'ı geçmek için. Balakçı geliyor. İlk sektörü mor, ikinci sektörü mor atmış durumda şu anda. Çok hızlı bir şekilde geliyor şu an Balakçı. Bakalım neler yapacak. Güzel bir dönüş aldı kendisi. bir bir sıfır ikiye düş, bir sıfır üç buçuğa düşebilecek mi bakalım. bir sıfır üç buçuk geliyor neredeyse. bir sıfır üç altı yüz seksen iki ile birlikte sanırım pole pozisyonunu şu anlık elinde tutacak. Çünkü daha iyi bir tur görmedik.
Belki bu turda yapabilir. Ve spin! Ferrari'ler yine spin atıyor. Ufuk yine spin attı görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şu anda bu şekilde e, turlar bitmiş oldu. Sayacak olursak Alpha Tauri'den Balakçı polü almış biçimde, Ufuk ikinci sırada Ferrari ile, üçüncü sırada Başar ve dördüncü sırada da Hypex var. Savaşçı Hypex, Ata. Beşinci sırada Ekin beklenmedik bir performansla aslında aldı. Evet, beş kırmızı ışık veriliyor. Ve verildi. Şimdi Balakçı kalkmaya çalışıyor. Arkada bir temas, inanılmaz bir kaza. Önde kalkmaya yapma, yapmaya çalışan kimse olmadı. Kalkış yapamadı Durmaz. Arkada inanılmaz bir kaza var. Güney Fırat ve Durmaz kazaya karıştı. Ve safety car şu anda yerine girdi ve yarış başlıyor. Tekrardan Balakçı, Ali, Sina. Arkadan atak yapmak isteyenler var. Başar şimdi geçmiş vaziyette Skyfield'ı. İnanılmaz ataklar görüyoruz şu anda. Ön tarafta Başar bir sıra daha kazanıyor. Ekin de Skyfield'ı geçmiş durumda. Ufuk bir sıra kazanamadı şu anda. Araçlar inanılmaz hızlı gidiyor şu anda. Bakacağız. Başar yan yana gidiyor Sina'yla. Başar Sina'yı geçmiş durumda ve iyi döndü. Bu arada Sina da biraz yavaş kaldı o sırada. Yine bir çarpışma görüyoruz. Arkada sanırım Turtle. Turtle spin atmış vaziyette. Turtle spin atmış vaziyette. Arka sıralarda bir tane bir kişinin spin attığını görüyorum. Sanırım Durmaz. Durmaz sanki çim biçme makinesi edasıyla yarışa devam ediyor. Durmaz bu arada Ali'ye santim santim yaklaşıyor. Birazdan D R S görebiliriz. Durmaz'dan bu sürede de geçiş görebiliriz. Bakalım. Durmaz şu anda pite girmemiş vaziyette. Durmaz'dan iyi bir dönüş geldi aslında. Aracın kıç tarafını toparladı. Bakalım Durmaz'dan rahat bir geçiş görebilecek miyiz? Ali, Ali Durmaz'la temas yarışıyor Durmaz. Bu Durmaz sinirlenmiş olsa gerek Durmaz. Ali temasla Ali, Ali ile yaşadığı temasta gerçekten ön kanadını kaybetmiş vaziyette. Onun için de zor bir yarış geçiyor. Çok değişik bir podyum dizilimi var önümüzde. Güney yakalayabilecek mi bakalım Can'ı? Arayı kapatmaya başladı Güney, E R S açıp. Bakalım neler olacak. Güney bu dönüşü kötü döndü ve bence de şansı kalmadı şu anda yakalayabilmek için. Başar şu anda birinci bitirmek için gidiyor yarışı.
Başar az daha kayıp duvara giriyordu ve Başar birinci oluyor yarışta. Ve gördüğünüz üzere Başar, Can ve Turtle podyumu olması lazım. Kupayı kaldırıyor görmüş olduğunuz gibi. Turtle iki yarıştır gerçekten iyi puanlar alıyor bu arada. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Mercedes podyumu gerçekten beklenmedik bir podyum oldu şu ana kadar. Nasıl son buldu? Başar birinci, arkasından Can, Turtle, Güney Fırat dördüncü, Hypex, Savaşçı Hypex beşinci, Sina altıncı, Skyfield yedinci, Zekeriya sekizinci, Durmaz dokuzuncu başlangıçtaki olaydan dolayı ve Ali ile yaşadığı temastan dolayı olsa gerek. Ekin onuncu, on birinci Efe, on ikinci Ali, on üçüncü Ufuk ve en hızlı turun sahibi Balıkçı, Balakçı D N F oluyor ve yarışa veda ediyor. Hiç beklenmedik bir şekilde. Birkaç kişiyi röportaja almak istiyorum. Gerçekten çok değişik bir yarış oldu aslında. Ee, aslında ilk alacağım kişi Durmaz olur. Durmaz çok değişik bir temas yaşadı kendisi. Ee, o yüzden kendisini e, almak, kendisini röportaja almak için yanıma çağırıyorum. Durmaz merhaba. Burada mısın? Durmaz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin. Ee, yarışta aslında bir anda Ali ile birlikte değişik bir temasınız oldu.
Hoş.
Ardından hani yarış başlangıcında e, öndeki bir aracın sanırım dalgınlığına gelip kalkmamasından ötürü çok değişik bir yarış oldu. E, senin yarış hakkındaki düşüncelerin neler?
Ee, öncelikle sizin kameralara yansıyan Ali ile temasımızdan önce bir kere daha temas oldu. Aynı yerde tam ondan bir önceki tur.
Hı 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 hı.
Ee, yarışın ilk başında kalktım. Önümdeki araç arızalıydı galiba, Ferrari. Hypex olması gerekiyor.
Hı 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 hı. Evet, evet. Hı hı.
Kalkamadı. Ve arka sıra komple öyle kaldık orada. Bunun yüzünden evet, safety car periyodunda bir pit yaptım.
Sonra safety car periyodu geldi ama hani
Geri çıktım. Safety car periyodu işte bitti. Safety car bitti. Dolandık dolandık. Yarıştık. Bir problem yoktu. Sonra e, Ali'ye geçiyordum.
Hı hı.
Tam yanından. Önce yol vermedi. Ben de arkasından devam ettim. Sonra başka bir düzlükte geçtim. Bu sefer geçmeme rağmen bana yandan vurdu. Sonra kanadım kırıldı, iki kanadımda. Yarı kırıldı diyeyim. Gene de ben devam ettim. Çünkü e, pit ekibinden bana yağmur yağacağı söylendi. Ben de yağmura kadar devam edeyim.
Evet, yağmur yağmuru beklemiyorduk biz de e, izleyicilerle birlikte ama garip oldu.
Yağmurda in- Evet, ben de yağmur olacağını duyduğumdan dolayı yağmur bekleyeyim, sonra pit yapayım, intermediate lastiklere geçeyim dedim.
Hı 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 hı.
Ama sonrasında o kırık kanatlarıma rağmen tekrar Ali'yi aynı şekilde overtake'leyebilmeme rağmen tekrar aynısını yaptı ve bu sefer direkt yarışımı yok etti.
Anladım.
Yani, eee, kötü bir yarıştı benim için. Ben ilk altıya, ilk beşe girebileceğimi düşünüyordum ama
Evet, aslında e, qualifying'da da iyi iş çıkardın. Red Bull'ların önünde başladın yarışa.
Evet.
E, ama e, başta yarışın başlangıcı sanırım e, sizin takımın en azından <laughs> moralini alt üst etmiş biçimdeydi. Ekin sonradan sanırım bir D N F oldu. Onun hakkında bir bilgin var mı? En azından yarıştan çekilme kararı geldi.
Ekin hakkındaki bilgim, eee, Red Bull'lardan biri önünde durmuş.
Hı hı.
Eee, Ekin de üç yüzle girmiş Red Bull'un birine ve D N F olmuş.
Hı, anladım.
Öyle duydum ekip arkadaşımla konuştuğumda.
Anladım. Hı hı.
Ama benim yaşadığım çok talihsiz bir olaydı gerçekten.
Evet, gerçekten talihsizdi.
Çünkü bir önceki yarışta da, ge-, ge-, dünkü yarışta da, geçen haftaki yarışta da aynısını yaşadım. E, röportajı almadınız. Yine de problem değil dedim ama bu yarışta da aynısını yaşayınca gerçekten sinirlerim bozuldu.
Evet, zaten kameralara da yansıyınca bir merak etme ihtiyacı güttük biz de.
Evet, yani bir, bir an arabayı sağa çekip yarıştan çekilme kararı bile alabilirdim.
Ondan dolayı anladım. Peki o zaman teşekkür ediyorum. Umarım bir sonraki yarışta daha iyi bir e, yarış çıkarırsın, daha iyi geçişler atarsın.
Ben teşekkür ederim. Umarım.
Bir sonraki kişiye geçelim o zaman. Ben buraya e, Balakçı'yı çağırmak istiyorum. Bakalım Balakçı e, yarıştan sonra neler yapmış ve neden e, yarış dışı kalmak zorunda kalmış? Onu bir soralım. Balakçı merhaba.
Merhaba.
E, yarışta neden yarış dışı kaldınız acaba?
Ee, safety car bug'a girdi. Ben önümde önümde önümdeydi, arkasında duruyordum.
Hı hı.
Sonra o yok oldu bir anda kendi kendine. Safety car'ı yakala diye uyarı geldi.
Anladım.
Hızlandım.
Hı hı.
Arkamda da Ufuk vardı galiba. Sonra tekrar yakaladım. Sonra bir anda tekrar yok oldu. Şey oldu yani. Çok hafif bir önüne geçtim ben. Pozisyonu geri verdi. Sonra beni direkt diskalifiye etti anında bir saniye.
Anladım. Ee, şöyle diyeyim. E, peki sizin aslında pit stratejiniz biraz daha değişikti. Hani safety car geldi. Safety car'da pit'e girdiniz. İlk safety car'da. E, pit'e girmediniz.
Evet, ben direkt
Sonra aradaki oyuncular yarış yarış başlayınca sizle arasındaki olan mesafeyi kapattı ve daha sonrasında da yağmur başlayınca tekrardan pite girme zorunluluğu olduğu için aslında siz onların önüne geçmiştiniz. E, ikinci pit yaptıkları için. Siz çünkü tek pit yaptınız o süreye kadar galiba.
ben hiç girmedim ilk şeyde.
E,
Sonra kendim yani lastik bitti. Medium'a geçeyim dedim artık.
hı hı hı.
Yağmurun şeyini tamamen unutmuştum. Arkadaşım uyardı beni.
Evet.
Aynen. Safety car gelir gelmez zaten ben pitin hemen girişindeydim. Tak daldım. Sonra olan oldu işte.
Anladım. Pekala o zaman bir sonraki yarışta e, sizden peki kendinizi nerede görüyorsunuz? Silverstone'da, e, Britanya'da olacak yarış. Ne düşünüyorsunuz? Nerelerde olabileceğini düşünüyorsunuz? En azından takımca veya kendini nereye koyuyorsun en azından e, sıralama turlarında?
Ben pole adayı olarak görüyorum kendimi.
<laughs> Pekala.
Arkadaşım da, arkadaşım da gayet.
Bu zaten pole başladınız burada da.
Evet.
Anladım.
Ben güveniyorum kendime.
Anladım. Ee, pekala o zaman. Ee, görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum röportaja katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
O zaman ee, görüşmek üzere.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Evet, e, bir de olanları Ali'den dinlemek isterim açıkçası ama e, süremiz yok galiba. E, ondan dolayı countdown'a, yani bir sonraki yarışa kadar olan e, zamanımıza geçelim. beş dakika ara, aradan sonra tekrardan sizlerle birlikte olacağız.